Bu hangi eküri konseptimizde Barış Göksu konuğumuz. İlk ekürimiz ekranda.
Tabii. Kemal Kurt Ekürisi.
Doğru. İkinci ekürimiz geliyor. Halis Karataş'ın bindiği bir safkan.
Tabii ki de çok tanıdık bir forma ama bu çıkmayacak. Bunu öğrenelim.
Tan Yiğit ekürisi olacaktı.
Evet.
Üçüncü ekürimiz Kurtel ekürisi.
Kurtel Ekürisi.
Dördüncü ekürimiz gelsin. Var mı bir tahmin? Bir tık eski.
Bal Çakım Ekürisi olabilir mi?
Değil. Bir tahmin hakkı daha verelim.
Yani at bile dilimin ucunda ama şu an çıkmayacak. Gelsin.
Franco ekürisi olacaktı.
Ha, Franco.
Son ekürimiz de gelsin.
Gül Ekürisi olabilir.
Bir tahmin hakkı daha verelim.
Yok, öğrenelim bunu da.
<laughs> Tanatar ekürisi olacaktı.
Ha, Tanatar.
5'te 2.
Hem Tanatar Ekürisi hem Tan Yiğit Arap atçılığında müthiş ekürler ama tabii son dönemde çok nadir gördüğümüz için görsel olarak bizde de gitmiş.
Evet. Evet, biraz zorladık seni. Bakalım seyircilerimiz kaçta kaç yapmış, yorumlarda buluşalım.
Hipodrom.com.